Merhabalar. Bugün beraber hazır yufkadan bir tane böyle tatlı yapalım dedim. Her şeyi hazır. Şöyle bir tepsiye ihtiyacımız var. Çekilmiş ceviz, tereyağı ve kadayıf. Öncelikle böyle yufkamızı iki parçasını alıyoruz. Gerisini kenara bırakalım. Çok yumuşak ve ince. Evet, şöyle iki parçasını alıyoruz. Şunu kenara alayım. Üstünü örteyim. Yumuşak olsun çünkü çok çabuk kurur. Çok ince olduğu için. Şöyle açıyoruz. Bir katını alalım böyle. Bir katına şöyle fırça yardımı ile biraz tereyağı sürelim. Üstüne süreceğimiz için fazla gerek yok. Sadece böyle biraz birbirine yapışması için. Diğer katı getirelim böyle. Bu şekil. Aynı şekilde öbür tarafı da biraz yağ dökelim. Böyle çok az bir şey. Gördüğünüz gibi çok ince, güzel. Şimdi arkadaşlar önce şeyi dökelim. Şurada e, tereyağından biraz iyice harmanladığım tereyağı ve ceviz de var içinde. E, kadayıfımızı şu şekil içine koyalım. İçine ceviz katmıştım ama biraz daha dökelim. Ve ondan sonra Şöyle güzelce silindir şeklinde böyle saralım. Çok sıkı da olmayacak. Çok gevşek de olmasın. Bu şekil tepsimize yerleştirelim. Özür dilerim. Siz için. Ondan sonra tepsimize böyle yerleştirelim. Ve aynı şekilde tekrar böyle biraz tereyağı fırçayla sürelim. Gördüğünüz gibi hem birbirine yapışmış oluyor. Bu tarafına da sürelim. Aynı işlem tekrar tekrar göstermek istedim. Biraz kadayıfımızdan dökelim. Ne çok ne az olsun. Gerçekten çok lezzetli, çıtır çıtır oluyor. Ve de çok basit. Evet. Aynı işlemi şöyle tekrar hepsi şekilde olsun diye şöyle tekrar elime düzeltiyorum. Ve tepsimize yerleştiriyoruz. Ben, ben bu şekilde devam edeceğim. Bu sefer de açıyı bu şekilde değiştirdim. Daha iyi görebilmeniz açısından. Şu şekil arasına bir katı serdik. Bir biraz tereyağı sürdüm. Ondan sonra bu şekil ne çok sıkı ne de gevşek olsun. Şu şekilde hepsini sarıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde hepsini böyle vurduk, sardık. Şimdi göstereceğim. Ben bunları bu şekilde keseceğim. Ondan sonra şu tepsime yerleştireceğim. Bakın bu şekil. Bu son, son yufkam tek kalmıştı. Önce şimdi tepsimizi biraz yağlayalım. Üstüne yağ dökeceğim ama biraz böyle yağımızı sürelim. Çok az bir şey. Evet. Ondan sonra şöyle yufkalarımızı bu şekil yerleştirelim. Tekrar buradan alacağım. Hepsini buraya koydum. Üstünü örttüm kurumaması için, çünkü çok ince olduğu için çok çabuk kuruyor. Hatta üstüne bir bez örsem daha iyi olur. Bu şekilde istediğiniz şekilde ben bu şekilde keseceğim. Bakın. Bu şekilde hepsini dizelim. Evet, şimdi hepsini tepsiye dizdik. Şimdi üstüne tereyağı dökeceğim. İster kaşıkla dökün, isterse böyle fırçayla. Ondan sonra yüz altmış derecede alt üst ayarda güzelce nar gibi kızarıncaya kadar kızartalım. Unutmadan şerbeti soğuk olacak. Bunu da fırından çıkarır çıkarmaz dökebilirsiniz. Şerbetini kaynatalım. Şöyle şu bardaktan iki yüz mililitre şeker, iki tane ve aynı şekilde iki su bardağı su, iki su bardağı şeker ekleyelim. Bir parça limon ve böyle kaynatmaya bak koyalım. Ve bu şekilde bakın nar gibi kızardı. Gördüğünüz gibi çok basit ve bir o kadar da lezzetli. Herkesin yapmasını tavsiye ederim.